Ne mutlu oldum ya. Alara'ya var ya, bardak koyunu alsam niye Yahşi'den bir yer almadın, der. Ne kolay arkadaş fakiri mutlu etmek. İnsan kendini Don Juan zannediyor be. Kelebek. <laughs> ne yapıyorsun kelebek? Ne yapayım? Çaktınız şezlong toplama işini bana, onları topladın. Ha, bugün mü kapatıyorduk kumsalı ya? Aa, bugün mü kapatıyorduk kumsalı? Evet aslı, bugün kapatıyorduk kumsalı. Üf, ağlama kelebek, tamam. Ya bana bak, sana bir şey diyeceğim. Ateş bana motor almış. Yani galiba. Ne motoru? Dalgıç motoru. Kuyu suyu için mi? Ya hayır kelebek, yani bildiğimiz motosiklet. Ya kızım, Ateş'te para mı var? Ya var herhalde. Vallahi babamın parasını da çat diye çıkarıp verdi. Geçen gün kumsal kum kazıyordu. Petrol bulduysa demek. Kızım nerede olacak parası? Üf, kelebek ya. Tamam, kapat. İnsan inanmak istedikten sonra. Şişt, bana bak, binme bilmediğin heriflerin motoru Aslı. Ya, müthiş. Ateş. Ateş nerede? Kızım deli yazmış bu be. Daha ne kadar sürdüreceksin acaba? Ya Ateş yemiyorum artık söyle tamam. Neyi söyleyeyim? Peki <laughs> oyuna devam. Bakalım arkasından ne gelecek. Hayatta bir kere de benim gönlüm okşansın ya. Yani anladıysam. Anlama Ateş, sen anlama. Ateş. Alara. Ne yapıyorsun Ateş? Geçmiş olsun Alara. Kızım seninle mi konuşuyorum ben? Babamı çağırayım onunla konuş istersen. Şş, tamam. Sakin. Ne oluyor burada? İyi. Aslı yeni motor almış da onu şey. Allah Allah. Motor mu almış? Allah Allah. Ne almış almış tane ne ya? Al motorunu başına çal. Aslı motor almış. Bahar aldığın hediyenin arkasında dur ya. Yani hediyesi kızım bir dur ne yapıyorsun? Ya yani ne duracağım? Ateş. Yazıklar olsun sana ya. Anneanne, sen de bir dur. Sen mi aldın onu? Kızım, ne benim? Param mı var? Ha? Bak koluma. Bak. Yazıklar olsun sana.